Bayanlar ve baylar, Meet Gaming ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün W W E iki K on dört thirty Years of WrestleMania'ya başlıyoruz. Ee, bunun Türkçe içeriğini yapan kimse görmedim. Herhalde ilk defa ben yapıyorum. Şimdiden beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Evet, şimdi burada WrestleMania'nın otuz yılını gösteriyor bize. Hani şimdi iki K on dört, iki K yirmi dört çıkacak. Orada da WrestleMania forty Years of WrestleMania olacak orada. Yani kırk yılı. WrestleMania'nın kırkıncı yılı. Başlamadan önce dedim şöyle bir içerik çıkartalım dedim yani otuz yılını oynayalım yani bundan önce iki K on dörtte en son yani böyle WrestleMania maçlarını oynadığımız önemli, e, güzel maçları oynadığımız bir mod yerlerinde yok. on iki, on üçte, on üçte Attitude Era var. on ikide Road to WrestleMania, on birde de aynı şekilde Road to WrestleMania. Bakalım, umarım video hoşunuza gider. Hadi bakalım başlayalım yavaştan. İlk maçımız Andre the Giant versus Big John Studd. Hadi bakalım WrestleMania. WrestleMania bire gidiyoruz bu arada. Body Slam yapmamızı istiyor. Bir de Big John Studd'a winleyip maçı altı dakika içerisinde bitirmemizi istiyor. Go. Biz Andre the Giant'ı yönetiyoruz.
Andre the Giant and Big John Studd face off in this fifteen thousand dollar body slam challenge.
Sürede akıyor. Şimdi önce critical damage yapmamız lazım. Adamlar harbiden güzel yapmışlar oyunu.
Bam!
Çok güzel. Yani on ikiden on üçten sonra oyun bir nevi çağ atlamış gibi oldu. Hani yirmiden yirmi ikiye geçişte nasıl olduysa burada da aynı şekil oldu. Aslında o daha çok on dörtten on beşe geçerken oluyor da çağ atlama olayı.
Oh, nice block.
Oğlum yapma onu, nasıl dodge'ladın sen ya?
A giant reversal. Lord in heaven, what a landing.
Bir üstüne çıkalım.
He has felt before him the unbridled power of Andre the Giant.
Uh, it's hard to comprehend the strength and power of Andre until you get in the ring with him.
Evet, signature'ımız geldi.
And by then, it's too late.
For a normal competitor, I would agree, King, but Big John Studd is not a normal competitor.
Adrenalinimiz bitmek üzere. Reverse'lemem lazım, yetişemedik.
Giant Studd with the cunning intellect of Bobby the Brain.
Hop, signature.
That's it.
Nice.
He's out.
Hemen bir tane de finisher patlatalım.
Andre's just toying with him right now. Studd in trouble here.
Bu finisher'ı da şeyle aynı ya.
Andre seems to be softening him up, getting ready for the body slam.
Ultimate Warrior'la.
Usually you see two guys body slam each other all the time. But look at these two guys, J R.
Hop.
They might break the ring if they slam each other.
Haydi az kaldı.
Ladies and gentlemen, this is not the first encounter between Big John Studd and Andre the Giant.
Moderate'de critical yapmamız lazım bunu. Şöyle bir köşeye ittirelim. Zing.
Andre is determined to put Big John Studd down, to wear him out.
Tamam, güzel. Critical atak yaptık. Şimdi bir tane body slam yapmamızı istiyor bizden.
Stipulations. He doesn't need the twenty-five thousand plus on their feet.
Yaptık mı? Yaptık. Nice.
He's got it.
I can't believe it.
I can't believe it. Bayanlar ve baylar, dünyanın en büyük harikası Andre the Giant.
Giant. Andre looking for the money. Look at this. He's throwing the money out.
Para dağıtıyor lan.
Uh-oh. Bobby the Brain Heenan grabbed the bag of money.
Unbelievable.
Oyunu emülatörden oynadığım için bazı karakterlerde böyle sıkıntılar var.
More important than any amount of money, Andre the Giant does not have to retire.
Bir iki karakterde var bu arada.
And he certainly doesn't need the fifteen thousand dollars.
Başka bir sorun olmuyor.
Andre the Giant standing Tall over Big John Studd.
Big John Studd'ın üstünde duran Dev Andre. Go next match. Şimdi burada da Hulkamania Man Runs Wild. Hulk Hogan versus King Kong Bundy. bin dokuz yüz seksen altı yılına gidiyoruz. yedi Nisan. Hadi bakalım go. O kafes maçı.
King Kong
Kafesten çıkmamız için tamam, bunları biliyoruz. Body slam.
got the world's attention by attacking Hulk Hogan on Saturday night's main event a few months ago and delivering multiple avalanches to Hogan's.
Buna da mı body slam yapacağız? Nice.
It hurts me to watch those backbreakers, I'll tell you.
Yaptık mı? Nice. Tamam. Bu da WrestleMania iki arenası galiba.
And into the drop toe hold.
Çok güzel. Güzel reverse dedik. Kalk, Bigfoot yapacağım.
Bundy is of Hulkamania. I can't believe it.
Nice.
And neither can these fans.
Hemen finisher. Çok güzel. Moderate oldu. Bir iki tane daha vursak ben diyorum critical olur.
Man, not letting up.
Never had the fight brought to him quite like this.
Biz bunu neresine vurmuşuz?
Make no mistake about it, ladies and gentlemen, Bundy is an animal, and an animal is at its most dangerous.
Kafaya çalışmışız. Biraz daha kafaya çalışalım ki critical olsun.
Bundy has taken a tremendous amount of damage, and he's still fighting.
Güzel. Critical yaptık. Hemen body slam.
He's got him up.
Okey, body slam yaptık.
Wait a minute, look at this big body slam here.
Nice. Hemen finisher.
The end could very well be near.
Leg drop. Tamam, çıkabiliriz artık.
He's trying for the early escape.
Çok çok iyi. Çıktık çıktık tamam. İndik. Çok güzel.
Here is your winner and still W W E Champion,
W W E kemerini kazanmış Hulk Hogan bu maçta.
Hogan. There's no call for this, J R. Bobby Heenan is a manager. He did nothing to interfere in this match.
Heenan brought this upon himself, and now he's gonna pay.
<laughs>
Steel bars for Heenan.
Bu adam şey ya.
This is horrible, J R.
Andre the Giant'ın şey değil mi?
Heenan's the one who instigated all the trouble, and this is payback time.
Menajeri mi ne? Şu zamanın Paul Heyman'ı gibi aynı. O zamanın meşhur menajeri de buydu.
Hogan retains his W W E title, J R.
Müzik var, müzik var.
And the fans love their champion.
Geç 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 geç.
Reigning Intercontinental Champion Randy Macho Man Savage took things too far in his title defense against Ricky the Dragon Steamboat.
He can't breathe. Look at that. He can't breathe.
Mm, yeah, Macho Man Randy Savage, Intercontinental Heavyweight Champion, was in a state of shock when Ricky the Dragon Steamboat came back.
Steamboat returning to the ring after suffering a crushed larynx.
Limbo ringlere geri döndü.
But this time, in front of the largest audience in the world, I will not only embarrass you, not only pin you with the one, two, three count, but I'm gonna put you out for good.
Dünyada sadece seni utandıracağım diyor.
The day has finally come. We have reached our moment. We clash like two titans.
O gün nihayet geldi.
But there will only be one winner.
Macho Man and the Dragon would settle their differences in the ring at WrestleMania three, but this was not the only heated rivalry going into the big event.
Macho Adam ve WrestleMania üçe gidiyoruz.
WrestleMania three, the biggest main event of all time. The heavyweight champion of the world, Hulk Hogan, and the challenger, Hulk's former friend, Andre the Giant.
WrestleMania üçün üç tüm zamanların main event'i. En büyük main event'i diyor. Dünya Ağır Siklet Şampiyonu Andre the Giant.
There with Bobby the Weasel Heenan.
Şunları görmek güzel şeyler ya. İnşallah telif yemeyiz buradan bu arada.
To challenge you for a world championship match in the WrestleMania.
You can't believe it? Maybe you'll believe this, Hogan.
Aha.
When you tore my shirt off, man, when you tore the cross, you tore the heart and soul out of all the little hucksters, man.
Hogan sinirli.
Believe me, WrestleMania three will be your last lesson. Au revoir.
Sandım you can see me yapacak var ya. Evet, Macho Man'le
Ladies and gentlemen, this all started many months ago when Randy Savage brutally attacked the Dragon, crushing his larynx and nearly ending his career.
Bruce Lee. Bruce Lee'ye benziyor bu adam ama. Bu adamın adı neydi ya? Bruno miydi? Şimdi complete the WrestleMania moments diyor.
Yeah.
Bunu tamamlayabilmemiz için oyunun kendiliğinden bize şey vermesi lazım.
Savage drove Steamboat's throat into the steel barricade with his flying axe handle and then used the ring bell to further.
Mini game gibi bir şey.
It certainly looked like Steamboat's career was over the return from such a gruesome injury.
Sevmiyorum bunları ya. Çok geç veriyor. Ve biz bir sürü dayak yiyoruz bu süre içerisinde. Tamam, signature'ımız geldi. Hemen bir tane signature yapalım.
Look at this. Steamboat's got him all tied up now.
Hop.
Let me tell you, better him than me.
Nice. Şimdi finisher yapmamız lazım. Finisher da bunun köşeden oluyor.
Don't normally fly, but this legendary one does.
Kalk ayağa. Dön bana. Bana dön lan.
Uh-oh, the Dragon soars through the air with that flying crossbody.
Hı. Ricky the Dragon.
He's won. It's one thing to defend your title, but Savage
Hı, geldi. X. Gerizekalı hakeme vurdu.
and the head scissors locked in.
O hakem şimdi bir saat kalkmaz ki. Vallahi boku yedik, bir saat kalkmaz o hakem.
It don't get more painful than that.
Nice. Signature'ımız bir daha geldi. Dön.
Look at this. Steamboat's got him all tied up now.
Zing.
That's it. He's out.
Hala moderate.
He's gonna take another chance.
Kalkalım şuraya yine. Kalk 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 kalk.
Stay down. Stay down. Whoa, whoa. Give Savage credit where credit is due.
Nice. Critical attack da yaptık.
Long time ago.
Şimdi hidden objective. Ne yapacağız?
Uh, he's a great champion, J R.
Görev vermesi lazım.
Well, they're both great.
Hakeme pin mi yapacağız?
These are two supreme. I'd be hard-pressed to disagree with you, King. This is certainly...
Aha.
Oh, the Macho Man is vicious. Very true, King. Macho Man is going to the top. If he hits Dragon with the elbow, it's all over.
Macho Man köşeye çıktı. Elbow drop yapacak.
He nails Steamboat with a huge elbow. One, two, come on. Where's that referee? Macho Man just won this match, J R.
Hakem nerede? Macho Man kazandı maçı daha önce. Az önce.
Macho Man has defeated Ricky Steamboat, and there is no referee to make the count.
Macho Man Ricky Steamboat'u yendi ama hakem yok ortada. Şimdi ne istiyor bizden?
And that attack was dodged.
Leverage pin. Okey, dur. Hakem kalk artık hakem.
How happy is the Dragon to be out here tonight?
Gözünü seveyim. Ha, pin. Hadi.
Hooks the neck. There, we got a cover.
Bir, iki, üç.
There's two. Here's three.
Nice.
Chalk up another one in the win column.
Güzel.
Your winner.
New Intercontinental Champion, Ricky the Dragon Steamboat.
Kıtalar arası şampiyonluğu The Dragon Ricky Steamboat. Evet, WrestleMania üçte Ricky Steamboat kıtalar arası şampiyonluğunu kazanmış. Bunu da öğrenmiş olduk böylece. Hadi bakalım, go next match. Şimdi Hulk Hogan ve Andre the Giant. İşte bu maç, WrestleMania üçte dönen bu maç iki K yirmi dörtte de var.
Look at the stare. The irresistible force meeting the immovable object.
Bu maç çok büyük bir maç. Önemli bir maç.
Look at the size of the giant. I mean, Hogan is six foot eight.
Aha.
Andre is seven foot five. What could Hogan possibly be saying to him? I would certainly like to be able to read lips at this point.
Neler dönüyor?
Whoa, he's hulking up right now.
Aha.
A big shove from Andre. The time for talk is over.
Sakin olun lan. Oğlum body slam nasıl yapacağız bunu?
It doesn't get any bigger than this, ladies and gentlemen. Andre the Giant versus Hulk Hogan for the W W E Championship.
Şimdi light attack yapıp Ring steps.
The biggest match in the history of... What a reverse.
Güzel reverse.
Hogan found his mark, and Andre realizes that Hogan is here to fight.
Nice neckbreaker.
Well, that may be true, J R, but Andre is showing no fear of Hulk Hogan's strength.
Tamam, light attack yaptık. Şimdi bunu dışarıya atmamız lazım bizim.
Anyone or anything, King.
Bizim atmamız lazım da o bize attı.
Andre has no reason to fear any man, especially Hulk Hogan.
Gel lan buraya. Oğlum bir dakika, buna buna değil. Ha.
Andre the Giant continuing to administer the punishment to Hogan.
To Hogan.
Andre headbutted the ring post. He went for a headbutt, and Hogan dropped out of the way. These ninety-three thousand fans are watching the two most dominant competitors of all time.
Hadi bakalım.
Hogan is determined to achieve the impossible.
Hogan imkansızı başarmaya kararlı. Olmadı.
Oh! The Hulkster is holding on for dear life.
Hulkstar belasını buldu. Andre Giant'a nasıl adam o zaman body slam yaptı ya.
Packed on that kick. Oh!
Gerçekten helal olsun ya. Hemen bir Bigfoot.
Oh, man, there's no getting up from that.
E tamam da ben şimdi bunu critical attack nasıl yapacağım? Daha light moderate oldu.
Andre showing the effect of Hulkamania.
Aa, comeback comeback. Heh.
Well, then you've got to beat me for it. Sure, but can Hogan keep this up?
Aha çıldırdı vallahi Hogan.
It's one thing to hit Andre with some punches. It's another thing to beat him, and nobody ever has.
Dur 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 dur. Y.
In his fifteen-year career, no one has defeated Andre.
Zing. Zing.
He's rarely even been off.
X.
Unbelievable, King.
Of, Bigfoot geldi. Bir de finisher geliyor.
If you had told me that Hulk Hogan was gonna bring the fight to Andre like this, I would have never believed it.
X, ah basamadım. Basamadım. Dur bir daha verdi. Tamam, bu sefer yaptık.
I, that's why we've set an indoor attendance record today.
Nice. Critical attack yaptık. Hemen köşeye atacağız şeylere, iplere.
Well, that didn't work there.
Ha şükür. Aha, WrestleMania Moments geldi yine. İkisi bir arada. Güzel.
Hogan has dropped the Giant.
Clothesline. Ve
Hogan is hulking up, King. We're seeing what Hogan is really made of.
Hogan yine delirdi.
Y. Aha. Vallahi yaptı body slam'i.
Slam the Giant! I don't believe it!
Leg drop. Finisher istiyor bizden.
The end could very well be near.
Onu yapıp herhalde bitireceğiz.
The leg drop.
Aynen, go. One,
There's the cover.
Gotta be it.
two, three.
I think he's finished.
Three.
Nice.
He's done it. He's
Here is your winner and still W W E Champion, Hulk Hogan.
Hulk Hogan.
Listen to the ovation.
Yeni W W E şampiyonu.
Hogan is truly a real American.
Gerçek Amerikan Hulk Hogan.
What can I say? I'll give credit where credit is due. I never thought it could be done, J R.
Never underestimate the ability of W W E Champion Hulk Hogan.
W W E Champions Hulk Hogan.
That's the first time in fifteen years that Andre the Giant has ever been defeated.
Kemer burada.
Hulk Hogan has done the impossible on the stage of the greatest wrestling event of all.
Hulk Hogan'ın tarih yazdığı maçlardan bir tanesi bu da. Evet, güzel maçtı.
Randy Savage has competed three times tonight already.
Macho Man DiBiase maçı, yalnız Macho Man biraz sıkıntılı kaplamaları olsun.
Ted DiBiase got a bye in the semifinals due to the double disqualification between Andre the Giant and Hulk Hogan.
Yapacak bir şey yok. Aa, reverse attı. Burada bizden ne istiyor? Moderate'e düşürmemizi istiyor bunun şeyini.
Well, DiBiase is well rested, and he has Andre the Giant in his corner.
Hop, nice.
The deck is certainly stacked against the Macho Man.
Andre the Giant ne yapıyor orada?
Ago. And then the Million Dollar Man.
You can try to make a game plan, but once you're in the ring,
Çok güzel. Zing.
oh, what a shot!
Haydi. Light'ta kaldı.
Oh, what an elbow drop.
Moderate'e dönmesi lazım artık bunun.
The Macho. Now that's how you thwart the attack.
Çok güzel.
So it's on fire as Ted DiBiase is feeling the
Nice. Bir dakika, grapple yapalım hemen. Heh. Ara sahne. Million dollar.
Well, Macho had three matches earlier tonight, and he is still bringing the fight to DiBiase.
Uy. Dışarıya attı.
DiBiase sent over the top to the floor below. Macho Man to the top, and Andre has stepped in to protect the Million Dollar Man.
Giant çık oradan, çık.
Andre is asking Savage to jump.
Siktir git diyor oradan.
Oh, the Macho Man can't jump from there. I can't believe it. This is definitely going to even things out.
Aha. Hulk Hogan geliyor. Hulk Hogan <laughs> da ya.
There's Hulk Hogan.
Hulk Hogan bizi temsil etmeye geliyor galiba. Bize yardımcı olmaya.
Heading back into the ring now. Oh, man.
Nice. Finisher patlatalım ya.
Look at how hard the Million Dollar Man crashed on that unforgiving canvas.
Acaba isteyecek mi oyun bizden? Bence vurmayalım, bekleyelim. Hemen bir finisher patlatalım o zaman.
Oh, Randy Savage is more than watch it.
Gelmiyor çünkü.
It's not looking good for DiBiase.
Bak şimdi geldi.
Macho Man to the top.
Lan biz yaptık hani şey oldu.
Oh, man.
Aha, vallaha reverse dedi yine.
And Macho Man is down.
Looking at the Macho Man, I think the three matches he had earlier in the evening may have Taking too much out of him.
Aha.
DiBiase with a million dollar dream locked in near the ropes.
Kitledi valla.
Andre swatting Savage away, and the ref steps in.
Rope break. Andre the Giant karışıyor.
Here comes the Hulkster with a chair.
O karışsa bizim adamımız da karışır.
He clobbers the Million Dollar Man, and the ref did not see it.
Ya işte bu işler böyle.
That's terrible, J R. I can't believe Hogan would stoop to that level. DiBiase is out cold.
Akıllılık edeyim derken zarar etti geri zekalılık.
Savage looking around and realizes victory is within his grasp.
<laughs> Güzel güzel hadi. Ne yapmamız lazım?
I don't know how much longer he's gonna be able to go.
Top rope elbow in the ring.
That elbow did some damage.
Yapalım biz de finisher.
Not this.
Hemen bir signature.
That's it. He's out.
Hemen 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 hemen.
Well, we all know Randy Savage is more than...
Aa, finisher'ımız varmış zaten bizim.
Oh, no! Macho Man perched on that top rope like we've seen him so many times before.
Nice. Bitirebiliriz şimdi. Çekelim şöyle köşeye.
We got a cover.
One, two, three.
One, two, three.
Nice. And new undisputed W W E Champion Randy Macho Man Savage.
We have a new champion. It's Bedlam here.
Abi ben anlamadım.
It's pandemonium. You know, I gotta say, Ted DiBiase was robbed because he had that sleeper hold sunk in, and Hogan hit him with a chair.
Hulk Hogan niye böyle? Abi şu an çok çirkin bir görüntü var.
I can't believe Hogan would do that in front of all the Hulkamaniacs worldwide. Macho Man handing the gold to Elizabeth.
Evet. Güzel.
They have worked so hard for this moment.
Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım nostaljiyi yaşatabilmişimdir size.
The twenty thousand plus here in Atlantic City are on their feet to celebrate the new W W E Champion, Macho Man Randy Savage.
iki bin on üç yılına gittik. Tam bundan on bir yıl önce çıkmış bir oyuna tekrardan bir seri yapmak güzel bir şey. Ben seviyorum ya. W W E'nin eski oyunları daha çok hoşuma gidiyor benim. Evet, umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.